Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ayberk'le birebir yapıyoruz. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Videoya geçelim.
1-0. 2-0. Oh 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 oh. 1. Tamam, top yine sıraçta. Ha, oh. 3 1 galiba. 3-0'mış. 4 4. Sıraç. Kendi kalesine az kalsın gol. Kötü. Tam sert.
Kaçıncı dakika?
1,5. Hadi be.
Evet, bekleyin, bizi bekleyin.
Uy, ne oldu lan öyle? Abu. 6-0. 7-0. Ben seviyorum. Tam sert tutmadım ama. Dakika şu anda 2,5 oldu.
Kaç?
2,5 dakika.
Tamam, daha var.
Daha var. 2,5 dakika daha sonra maç bitiyor.
Oğlum devam et. 5 olduğu zaman bırak.
Ha. Hadi be. <laughs> Ne yapıyor lan bu? Top sıra aşağı. Appu. <laughs>
Kaç kaç 9?
9-0 9-1 değil mi? 9-3 9-8 İşte tik tik. <laughs> Kimin hareketi bu? Kimin hareketiydi o acaba? Bu derken gol sandım. Çıktı çıktı. <laughs> Yuh. <laughs> Topu rahat çaldı. Of. Topu estağfurullah. 90'a atmaya çalıştı, olmadı. <laughs> Ya golü kaçırdım.
What man? Go.
Ama sanki ne oldu?
Oyna oyna.
Devam ki.
Tamam. Durdurun.
Başla. Oğlum yanlış dondu lan bu. Neyse çıktı çıktı, devam devam devam. Yaparsın sen onu. Hadi. Hadi be. Ha.
Hadi hadi.
Kaç?
O dakika mı? Bence dolmuştur.
Kaç?
En son 4 dakikaydı, bir dakika daha geçti, 5 oldu.
Dur dur.
Tatlım.
Evet arkadaşlar. İlk yarı bitti. 11'e 4. İkinci yarıya geçelim.
Şu anda maç başladı. Kolayca bir gol. 1-0. Ne oluyor? Ayberk'in şansı yerinde. Gol müydü o? Gol. 2-1. Tamam.
Gol değil sandım lan ya.
2-2.
13'e 7.
Uf. Aa, Neslihan abla. <laughs> Kaç kaç? Şu anda 14'e 7. Ayberk 7, Sıraç 14. Of of. Bir gol kaçırdı. Uy. 15'e 7.
15'e 7.
<laughs> 16'ya 7. Ayberk'in şu anda 11 tane gol atması lazım. Sıraç'ın. Sıraç'ta 1 olması için.
6 olunca bitir.
Tamam.
Okey.
Okey. 3,5 dakika oldu. Söyleyeyim dedim. What did you? Olsun. <laughs> 17'ye 7.
17'ye 8.
17'ye 8 mi? Beşlik denedi ama Ayberk olmadı. <laughs> Ne?
Ben aldım.
<laughs> Uy. Kendi kalesine doğru gitti. <laughs> Ne oldu lan öyle?
İçeride mi?
Değildi. O canım. He, tamam. Gol. 9'a 17. 18 mi? 17 mi? Galiba 9'a 17. 9'a 17. 10'a 17. Sıraç 5 dakika oldu bile.
Tamam, son dakika.
Son 60 saniye. Geliyor. Aybertoş geliyor. Onda 35. Son 20 dakikaları kaldı. Son 20 dakika.
Son 7 saniye.
O da doğru. <laughs>
Son atak.
10 saniye. 5, 4, 3, 2, 1.
Oyna oyna, son atak. Son.
Son atakmış. Kazanan Sıraç.
Evet arkadaşlar, maç 21'e 11 bitti. Ben kazandım. Ayberk'e fark attım. Abone olup like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler.